Ya biz alıyoruz, öyle toplanmanıza gerek yok ki böyle şey gibi. Ben alıyorum.
Çekiyorum. Evet. Bir saniye abi. Ver abi. İyi mi? İyi iyi komutanım.
Can suyu ver. Bir tane
Bak,
Ormanların sesi
Sayın Valim.
yüreğimde, içimde. Hadi hisset Türkiye.
Alabilir miyiz Sayın Valim?
Bayrak, ağaçlarda yaprak, yeşil vatan çocukları.
Toplu fotoğraf alabilir miyiz? Toplu fotoğraf.
Türkiye, Türkiye,
Abi geri gelsene.
evin yurdun orman.
Ayrılmayın dedi de müdür bey getireceğim. Çocuklar tamam tamam yeter yeter basmayın az gel bakayım tamam.
Video.
Kanki bak bunlar yanlış yaptı. Ben toprak
Sevgili çevre ve yeşil dostları, bir tabiatla kardeş, ağaçla, çiçekle, yeşille, toprakla dost bir milletiz. Ağaca, bitkiye, hayvana değer veren, onlara saygı gösteren güzel bir geleneğe sahibiz. Son nefesinde ağaç dikmeyi özendirilen, tabiatı korumayı hayırlı işlerden sayan bir medeniyetin, bir kültürün, bir dinin mensuplarıyız. Özellikle son 20 yılda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde dünyada orman varlığını en hızlı arttıran ülkeler arasındayız. Aynı zamanda mevcut yıllanmış ormanlarımızı yenileyerek daha sağlıklı hale getirmek için önemli çalışmalar yürütmekteyiz. Gelecek nesillere doğal miras olarak bırakacağımız ormanlarımızı korumak, geliştirmek, fidan dikerek yeni orman alanları oluşturmak ve çocuklarımıza erken yaşlarda ağaç sevgisini, orman sevgisini aşılamak hepimizin görev ve sorumluluğudur.
Geçmişte yapılanlar nasıl ki bugüne yansıyorsa, bugün yapılanların da geleceğe yansıması mutlaka olacaktır. Bundan da ülkemiz ve insanımız kazançlı çıkacaktır. Bizler bugün burada Türkiye'nin en kuzey noktası, güzel şehrimiz Sinop'umuzda Orman Bölge Müdürlüğümüz tarafından hazırlanan 290 dönüm alana 49 bin fidanın dikimi için start vereceğiz. Saatlerimiz 11.11'i gösterdiğinde ise ilk fidan dikimini gerçekleştirerek Geleceğe Nefes kampanyasına destek olacağız. Bu yıl içerisinde ilimiz genelinde toplam 500 bin fidanı toprakla buluşturmuş olacağız. Toprakla buluşturduğumuz fidanların ülkemiz, milletimiz, Sinop'umuz ve aydınlık geleceğimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu duygu ve düşüncelerle 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü'nün ilan edilmesine öncülük eden Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere daha yeşil bir Türkiye için emek veren Tarım ve Orman Bakanımız Sayın Vahit Kirişçi'ye, Orman Genel Müdürlüğü Teşkilatımıza, ayrıca bugün burada bizleri yalnız bırakmayan tüm çevre ve yeşil dostlarına teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.